Arkadaşlar kanalımın seçilimi yapıyoruz. İyi seyirler. Ben Kömür. İnşallah ben seçilirim. Şimdiden herkese iyi şanslar. Yani iyi şanslar. Ben Minnoş. Keyifli biriyim. Yani ben seçilsem bu hesapta çok güzel videolar çekeceğim. Çekeceğiz. İyi şanslar. Minecraft. Bu arada seçimci olan herkesi çok seviyorum. Bunu söyleyeyim. Yani inşallah ben seçilirim. Yani herkesi ben çok seviyorum. Adaletli bir seçim olur inşallah. Ben Bunny. Ben seçilirsem mutfak videoları gelecek. Ben Çiçek. Ben seçilirsem güzel videolar gelecek. Herkese iyi şanslar. Ben Bulut. Hepinizi çok seviyorum. Adaletli bir seçim olsun istiyorum. İnşallah güzel bir seçim olur. Şimdi başkan herkese şans diliyorum. Şimdi başkan olan kişiye yani kanal olan kişiye yani şimdiden nasıl söyleyeyim? Mutlu bir şeylik olur inşallah. Bay bay. Yani bay bay derken videomuz daha bitmedi. Sakın kapatmayın. Yoksa seçilen minişleri kaybedersiniz. Ay. <laughs> Ben Maviş. Şimdiden herkese şans diliyorum. Sizi çok seviyorum. İnşallah güzel bir seçim olur. Bay bay. Ben de işte evet tuhaf bir adım var. <laughs> Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Çok tatlı şimdiden bütün herkes. Yani inşallah güzel bir seçim yapılır. Sizi çok seviyorum. Ben Duman. Hepinizi çok seviyorum. Tabii ki de. Yani şimdi LPS sistemini, ay LPS sistemi diyorum. Minnoş TV'nin arkadaşlar yani LPS Minnoş TV'yi tekrardan yazmayı düşünüyorum. Adım tekrardan değişecek. Belki değiştireceğim ben ismimi. Yani şimdi hepinize şanslar diliyorum tatlılarım. Güzel bir seçim olsun. Amin. Ben Şeker. Ben seçilirsem mutfak videoları gelecek. Herkese şanslar.
Ben limon. Ben seçilirsem eğlenceli videolar gelecek. Ben Lena. Ben mutfak bağımlısı biriyim. Mutfak videoları atacağız beraber. Ben kahve. Herkese iyi şanslar. Şimdiden yani herkese iyi şanslar diliyorum. Çok güzel videolar gelecek beni seçerseniz. Her türlü video atacağım. Korku hikayesi. Bilmem başka şekilde şeyler arkadaşlar. Arkadaş şeyleri. Bilmem üzücü videolar atacağım. O videoları çok yapmayacağım. Sizi üzülmeyi istemiyorum tatlılarım. Bay bay. Ben Sütlaç. Ben seçilirsem tatlı videolar gelecek. Herkese iyi şanslar. Arkadaşlar, herkesin konuşması bitti. Şu anda bu kağıttaki kağıtlardan seçiyorum. Arkadaşlar bu arada hangisinde ne yazdığı görünmüyor. Şunu seçmek istiyorum. Biraz geçtim. Başka bir kağıt daha gözde kaldı. Çiçek. Arkadaşlar bu arada çıkacak bir işlere bağlı. Çiçek birinci bir işimiz olmayabilir yani ben değiştirebilirim. Benim kararıma göre. Ve sizin kararınızı da duyacağız. Sütlaç. Kömür çıktı, kömür çıktı. Kömürü çok seviyorum. Arkadaşlar ben kömür yapmadım. Olabilir mi? Biraz daha karıştıralım.
Arkadaşlar şimdi ne oldu? Arkadaşlar bir şeyler oldu. Telefon yere düştü de neyse. Bir saniye kağıt açılmış. Şimdi okumayacağım. Kapatmaya baş. Kapatacağım. Kağıtlar açılmış. Arkadaşlar elime iki tane kağıt geldi. İnşallah benim de kömür yazıyordur. O piti piti karameli sepete terazi lastik lastik biz size geldik. Arkadaşlar bu arada bir yere gitmem lazım oldu. Bir daha yapıyorum. O piti piti karameli sepete terazi lastik lastik biz size geldik bitlendik ama gittik temizlendik dik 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 anne çorabı dik dike dike dik. Bu çıktı. Arkadaşlar bu arada ben sütlaçı değiştirmeyi düşünüyorum. Yani sütlaçla birini değiştireceğim. Kömür. Yaşasın kömür çıktı. Arkadaşlar kömürü bir numara yapmayı düşünüyorum. Çünkü kömürü çok seviyorum. Ben seviyorum. Sütlaçı yani arkadaşlar böyle benim videolarımda çok bulunacak bir miniş değil. Yani başka eski miniş videolar yapmayı düşündüğüm için yani başka miniş seçebilirim. Arkadaşlar kömür birinci sıra olacak. İkinci sıra. Üçüncü sırayı kime versem? Arkadaşlar de bu üç olsun. Ha. Arkadaşlar şu şekilde. 1, 2, 3. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz karışık bir video oldu. <laughs> Özür dilerim. Bay bay. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakal. Öptük. Ben de yapacağım. Bay bay. Minnoşlar.